Ortaca Fevziye hayırlı uğurlu olsun inşallah. Evet, teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Bayramlar olsun inşallah. Ayağınıza sağlık. Bayramımız kutlu olsun. Teşekkür ederim. Rica ederim. Evimize çay. Evet. altı Mayıs'ta şenlik. Evimizde de çay var. Tamam. altı Mayıs'ta Hızırellez şenlik. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol canım, sağ ol, sağ ol. Her şey için. Böyle bir yerde doğayla baş başa çocuklarımız dışarıya gidiyor hep.
Fevziye ile hemşehrilerim, hepinize saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlarım. Ortaca ve Fevziye gerçekten bizim için çok önemli, çok özel insanlarsınız. Sizleri ayrı ayrı hepinizi çok seviyoruz. Başkanımız, malum burası hazineye ait bir yerdi ve Hazine ve Maliye Bakanlığı burayı beş dönümlük yeri satışa çıkarmıştı ve bir satış işlemi olmuştu. Sonraki süreçte siz kıymetli hemşehrilerimizden buranın satılmaması, belediyeye tahsis olması ve yıllardan beri kullanıldığı gibi sosyal alan olarak kullanılması ile ilgili belediye başkanımıza gerek muhtarımızdan gerek vatandaşlarımızdan çok e, talep geldi. Belediye başkanım da bu konuyu bana ilk söylediğinde hemen Çevre Şehircilik Bakan Yardımcımızla görüştük. Kendisi hemen Bakan Bey'le görüştü. Akabindeki o süreçleri birlikte yürüttük. Ama ben Sayın Bakanımızla son kez görüşmeden, sonuç odaklı bir insan olduğum için, sonucu almadan bu müjdeyi vermek istemediğim için şimdiye kadar bekledik. Ee, ilk günden beri süreci takip ediyorum. Evet, zaman zaman muhalefet partisinden milletvekilleri de geldi, bizimle görüşmek istediler. Belediye başkanı da vekilim bu konuyla ilgili açıklama yapalım dedi. Dedim ki dur, acele etmeyelim. Biz bir sonucu alalım. Sonucu aldıktan sonra yerinde gideriz, vatandaşımıza bu müjdeyi veririz demiştik. Dün de sağ olsun Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum bir dizi ziyaret için Muğla'ya geldi. Bizler de belediye başkanlarıyla Ula'da bir toplantı yaptık. Bu konuyu kendisine belediye başkanımızla birlikte arz ettiğimizde zaten ben gerekli talimatı verdim.
Ortaca Fevziye Mahallesi'nin satışı iptal edildi. Bundan sonraki süreçte de Ortaca Belediyesi'ne tahsisi yapılacak dedi. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Tabii dün gece Sayın Bakanımız bize bu müjdeyi verince gece üçte Sayın Bakanımızı uğurlarken dedim ki başkanım hemen yarın Ortaca'ya Fevziye Mahallesi'ne gidelim. Kıymetli hemşehrilerimiz bizden bu müjdeyi bekliyorlar. Bayram öncesi de inşallah bu müjdeyi sizlere verelim istedik. O yüzden sağ olsun kıymetli başkanım da hemen organize etti. Bugün sizlerle bizleri bir araya getirdi. Ortaca'ya, Fevziye Mahallesi'ne hayırlı uğurlu olsun. Bizim için sizlerin huzuru, mutluluğu, geleceği, her şeyi çok kıymetli ve önemli. Milletvekili seçildiğim ilk günden beri bir Muğlalı olarak, bir hemşehriniz olarak her zaman sizlerin yanında olmaya gayret ediyorum. Sizlerin talepleri de bizler için başımızın tacı. İnşallah az önce muhtarımla da görüştük. Vekilim Ramazan dedi, işte çayımız yok, kahvemiz yok. İnşallah Ramazan'dan sonra sizi burada bekliyoruz. Güzel bir eğlence yapacağız. Çayımız, kahvemiz olacak. Birlikte koşacağız, birlikte eğleneceğiz dedi. Ben de hay hay muhtarım dedim. Bayramdan sonra inşallah geleceğiz. Az önce başkanım sekiz Mayıs'ta bir uçurtma şenliği e, olacağından bahsetti. Burada olacak değil mi başkanım? Sarıgerme'de olacak. Onun müjdesini verelim. E, öncesinde ya da sonrasında inşallah buraya da bir uğrayalım muhtarım. Burada bir organizasyon yaparsan seve seve gelmek isterim. Vatandaşlarımızla bir araya gelmek isterim. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Başta Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum olmak üzere kıymetli belediye başkanım, kıymetli muhtarıma ve sevgili vatandaşlarıma sizlere hassasiyetinizden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Şimdiden hayırlı bayramlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kalın sağlıcakla. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Söz konusu alanın satışa çıkarılması kararının önce ilçe başkanlarıma, daha sonra il başkanlarım, sayın milletvekillerim ve en nihayetinde Sayın Çevre Şehircilik Bakanlığı işareti bulunarak köyümüzün kullanabileceği şekilde belediyemizin bünyesine devir ve tahsis yapılmasını sağladık arkadaşlar.
Ablam değil. Sevindim, sevindim. Ayağınıza sağlık. Sabahtan beri beklettim de kendimi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Çok sevindim. Alıştıklar asker arkadaş oldu. Koltuğun en güzelini çıkarın.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Şöyle geçelim mi?